Taba basışı gördünüz mü?
Hesapla. Hesapla Hakan hemen.
<laughs> Taba basışa bak.
<laughs>
Ben görsel hafıza var ya bende amına koyayım. Üstün zekayım.
Dedik Smurf.
Amına Ananı s**eyim, siktir.
Holy
Qiyana da gelsin.
O adamlar hala burada ya.
Oy. Dikkat et sen. Biz onların ormana girdik. Öyle invade gelirseniz karşılığı böyle olur dostlar. Ben burada istiyorum. Q'mu atmayacağım hiç. Morgana bir daha Q atarsa şey yaparız. Güzel flash. Öyle invade yok. Crystal'ın jungle'ına girmeyeceksin bro. Adamı var ya telef ederler, telef telef. Terbiyesiz herifler.
Aman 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 aman. Tamam yok güzel. Aman hocam. Nasıl lan?
Gel gel. Aha Lambo sıkım yaptı. Ay. Aha ama koydum senin çocuk. Hayır! E'ye saniyeler kala.
Görüş görüş görüş.
Ee, tak. Çaldım lan, oha! Lan çaldım. Lan çal oha rekt. Beyler rektleri hazırlayın beyler. Beyler rektleri hazırlayın.
Öleceğim mi ben şimdi buna gerçekten? Buz ne? Buz ne? Oy, Beyti'yi gördünüz mü Beyti'yi? Aa! <laughs> Daha yemedi, daha yemedi. <laughs> Bu kadardı, bu kadardı. <laughs> Abi bir şeyler yapmam lazımdı da yemedi daha. <laughs>
Takım savaşına girmeden ama bu arada P B D yine yakalandı orada.
Yine yakalandı.
İrelia Trix de geldi. Sersemletme de gelecek. Işından geliyor. P B D yeterince hızlı alamazlarsa bu savaş tersine dönebilir.
Ekstra kalkan.
Işından bu arada iptal edildi. Alt koridorda sanırım Luana üzerine gitmiş. Starscream'in ışınlarını iptal etmiş ama bu Luana'nın canından olması anlamına gelecek mi? Sahip açık durumda. Şimdi Starscream'e geri dönüş hasarını hiç fena vermedi. Azir içeride.
Oho!
Serin Tarki'yi takımına doğru servis etti. Tarki'nin kronometresi onu belli bir süre için kurtaracak.
Oo, müthiş!
Yalnız muazzam bir yerine mıhlama geldi. Yanılmıyorsam Tarki takım arkadaşlarına götürdü orada.
Ananı sikeyim, ne olur yapma bana. Ih, kaçtım.
Bence overreact yani. Yani abartıyorlar. O kadar da kötü değil yani. Mesela. Elin havada kalır. Aman diyeyim. Galiba hayatımın en güzel outplay'ini falan yedim. Respect.
Yapalım.
Team has destroyed a turret. Unstoppable.
Aa.
Dominating. Your team has destroyed an inhibitor.
Ne abi, yok mu?
Enemy killing spree. An enemy has been slain. Godlike. Double kill.
Oo. <laughs> Ben böyle oyun oynasam.
Aha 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 aha. Aa şeymiş lan o amına koyayım. Aha.
Oy baba Jax Zing.
Hep bunlar
Tamam gör, bak jungle şimdi görüyoruz. Şimdi jungle görüyoruz, girebiliriz.
Allah'ım.
Tekler mi? Kari'yi teklerse burada Kensuke işi bitirebilir. Hayır! Hayır çaldı! Çaldı, inanılmaz Enfes!
Deşelok! Deşelok!
Salmak lazım. Yaklaştım.
Lan! O! O! Kalkanım nerede? Lan oğlum kalkanımı almak için flash attım, yine berbat gözüktü ya chat. Yemin ediyorum kalkanımı arıyordum ya.
Şunu kestireyim mi sana?
Olur. Ulti atma. Ha. Çok güzel.
Kes şunu. Ah. Şeye gidip bilerek bekledim şeye. Direkt atmadım inseye de.
Gördüm gördüm. Nice kankam, nice.
Of, o ne lan? <laughs> Sapa bak. <laughs>
Ah.
Helal be. Tapı itiyorum.
Ölmüyorum lan. E kanka. Kanka.
Jarvan niye gelmiyor onu anlamıyorum ben. Aha. Harbiden ben nasıl e-sporcu oldum lan chat?
Ben en az iki kişi çekeceğimi düşünüyorum. Ya da bir kişi Cho'Gath, o da T P ile topa gidecek. Evet.
Hadi be. Ulan Dead Dance, sen nelere kadirsin. Ace yok. Aa! Aa! Bilerek yapmadım. Yemin ediyorum o E'ye geçişini bilerek yapmadım. Ve o gerçekten şu an ikisini öldürmemize sağladı. Eğer ben geçemeseydim ya flash'ım gidecekti ya da öldüreceklerdi. Rek'Sai de vardı çünkü.
Üf, o ne ya? Sanki aa ölecek diyecektim.
Günün sözünü veriyorum chat. Arayacaklar, hem de çok arayacaklar chat. Ama telefonla değil, mumla arayacaklar. Oy, for real, for real. Tak tak tak. Oradan böyle şey gelecek, hemen portakal yiyeceğim, çıkaracağım. Zınk bir tane varil oradan pat.
Beğenmeyi ve like atmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşürüz, öptüm.
I've been keeping myself so busy, pushing out the misery, trying to find a piece of me.